Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Okumasını yeni bitirdiğim Franz Kafka'nın Milena'ya Mektuplar isimli kitabından hareketle Milena'nın Kafka'ya bakışını sizlere aktarmak istiyorum. Bu konuda internet kaynaklarından yararlanmak suretiyle bir metin hazırladım. O metni sizlerle paylaşacağım. Kanalıma abone olursanız, beğenir ve paylaşırsanız, yorumlarınızla katkı sağlarsanız çok sevinirim. İlginiz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Milena güçlü bir karakterdir. Kafka'nın ruhunu sezgisel bir şekilde anlayan ender kişilerdendir. Onun karmaşık dünyasını çözmüştür. Kırılganlığını fark etmiştir. Ve bu bir kusur değil, özel bir hassasiyettir. Kafka'nın acıya aşırı duyarlı, her şeyi fazlasıyla hisseden yapısını iyi bilmektedir. Kafka'nın karanlık ruh halinin aksine Milena hayatın içinde olan, dolu dolu yaşayan canlı biridir. Bu yönüyle Kafka'yı hayata çeker. Ama aynı zamanda Kafka bu farktan dolayı kendini uzak hissetmektedir. Milena'nın evliliği Kafka'nın da hastalığından dolayı kavuşmaları hayalden öteye gidememiştir. Peki bu kitap neden bu kadar etkileyici? Çünkü kitap bir aşk hikayesini konu etmekten ziyade aşk ile korku arasındaki sıkışmış bir ruhun itiraflarını ele almaktadır. Kafka'nın tüm eserlerinde tanık olduğumuz iç çatışmaların en yoğun haline rastlamaktayız. Milena, Kafka için hem bir ışıktır hem de hiçbir zaman erişemeyeceği kadar yakındadır.